Ya sıcaklarının verdiği rahatsızlık ve bayılma hissi.
Ahlelele ahlelas.
Harbi ya.
Ahlelele ahlelas.
<laughs> Kışın yaz gelsin yaz gelsin diyoruz.
Las.
Yaz gelince de sıcaktan bayılıyoruz be kardeşim.
Ahlelele
Bugün yeni TikTok akımını izleyeceğiz. Hadi izlemeye başlayalım. Gün içinde benim kelime dağarcığı.
Ahlelele ahlelas. Ahlelele ahlelas.
Le ahle las. <laughs> Ya
Ahlelele ahlelas.
çok iyi ya.
Ahlele Ahlelele ahlelas.
Evet bakıyoruz arkadaşlar. Arkadaşım eğer bu dondurmanın başında yeşil şey tüm dondurmayı yapmazsan Lipton'u elinden alırım.
Ahlelele ahlelas.
<laughs> Ya.
Ahlelele ahlelas.
Ah le le le.
Ahlelele ahlelas.
Ah le las. Gel bir yer biliyorum.
Ahlelele ahlelas.
<laughs> Ya.
Ahlelele ahlelas.
Ne oğlum?
Ahlelele ahlelas.
<laughs> Çok iyi ya.
Ahlelele ahlelas. Ahlelele ahlelas.
Yılan çıkma olasılığı yüzde bir milyon falan yani.
Ahlelele ahlelas.
<laughs> Alaçatı'dan.
Ahlelele ahlelas.
Oğlum çocuk neye uğradığını şaşırdı.
Ahlelele ahlelas.
Ne yaptın la?
Ahlele Ahlele Ahlelele ahlelas.
Ya oğlum. Alaçatı'dan.
Ahlelele ahlelas.
Ya. Bura nere ya?
Ahlelele
Bizi güneşten koruyacağına inandığımız o güneş kremi.
Ahlelele ahlelas.
<laughs> Ya.
Ahlelele ahlelas.
Ya harbi.
Ahlelele ahlelas.
<laughs>
Las.
Ya.
Ahlelele ahlelas.
Ya telefon almayıp tuvalete girince kendimi oyalamak için uydurduğum şarkı.
Ahlelele ahlelas.
Oğlum telefonla neden tuvalete gidersin girersin ki onu da anlamadım.
Ahlele Ahlelele ahlelas.
Alaçatı'dan.
Ahlelele ahlelas.
Gruptan ayrıldı yani şu an.
Ahlelele ahlelas.
Ahlelele ahlelas.
Ahlele ahlelele ahlelas.
<laughs> Ya bu da saat beşten önce dışarı çağır.
Las. Ahlelele ahlelas.
Harbi ya sıcaktan bayılıyoruz be kardeşim. Evet videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz bu videolar hakkında? Kesinlikle yorumlarda belirtmeyin. Ekrandaki videolara tıklayarak önceki tepkilerimi ekliyor. Buraya tıklayarak kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Ben kaçtım ve bay bay.